Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben de Hasan Otuk'un eşi Cansu Otuk. <laughs> Hasan niye bize her videoda gelmiş tanıtıyor ya?
Günlerden çarşamba arkadaşlar. Şimdi nasıl bir şey biliyor musun?
Yeni gelenler için mi?
Yeni gelen oluyor. Mesela her zaman aynı kişiler izlemiyor. Hani bilen zaten biliyor.
Hı, doğru.
Ama yeni gelen olur. Bu kimmiş, neciymiş derler.
Şöyle çek. Şöyle de çek. <laughs> Yine evin hevesi böyle olsa gerek arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar.
Rabbim isteyen arzulayan herkeslere nasip etsin. Gerçekten hep duamız bu.
Olmayanlar da versin inşallah. Bak ama kalan şeysi iyi oldu.
Vallahi çok şey var.
Arkadaşlar su kalan artık burada kalmıyor. Çamur falan olmuş bunlar ama.
Laftan lafa atlamada Hasan da sınır tanımaz asla, değil mi hayatım?
<laughs> Evet, buraya bakıyorum da gelip giderken
<laughs> Ay, hoşuna gidiyor değil mi?
şuralar toplanacak arkadaşlar. Buralar duruyor. Kalan bir boşlukta. Ha? He, aynı bir şey yanıyor gibi içeride.
Vallahi ha maşallah barikallah.
Ya dolu ya içeride.
Bir şey söyleyeyim mi?
Traktör.
Evlerimizde böyle annem diyordu kızım evleriniz nasıl sıcak olacak inşallah diye. Dün annemgille girdik.
Hiç sanmıyorum da. Ama şey olarak açtı.
İnşallah Hasan utandırsın evlerimde. Sıcacık olsun.
Arkadaşlar bugün günlerden çarşamba. Normalde biz perşembe de alışveriş yapıyorduk.
Çarşamba.
Ama bugün dün benim canım şey istedi. Böyle patlıcan, biber sobaya atıp ondan sonra közleyip yufkaya da duracağım, tuz da atacağım şöyle of diyorum size.
Kızım.
Şimdi o işte
Arkadaşlar her yemeği yapma imkanımız var ama görüyorsunuz sırf patlıcan için pazara gidiyor.
yani
Dün de patates yedik sobada.
normalde arkadaşlar alışverişi yarın yapacağız. Perşembeden yapıyoruz biz. Orada şey daha çok pazarcı oluyor. Fiyat olarak da değişik oluyor.
Bir de anneme yelek bakacağım arkadaşlar. Annem yelek istiyor. Bakayım. Onun dediğine göre inşallah bulabilirsem. Bakalım. Umarım yani söylediği gibi bulabiliriz bir şeyler.
Yükseldi arkadaşlar okuldan şimdi çıkma şeysi geldi. Yükseldi alacağız. Öyle ufak bir pazar şeysi yapacağız. Bir şey almayacağız ama sadece patlıcan, biber falan alacağız.
Bizim köyün pazarını siz hiç görmediniz arkadaşlar.
Belki de kalmış da olabilir şimdi.
Ufaktır tefektir.
<laughs> Bizim köyde fazla durmaz.
Öyle mi? Bura bir de soğuk ya.
Çünkü Gülağacı'nınki yoğun oluyor arkadaşlar. Her taraftan geliyorlar ilçe olduğu için. Başka kasabalardan ama bizimki ufak oluyor. Fazla kimse gelmiyor.
Evet.
Ondan dolayı hani çoğu gelmiyor bile artık. Yine de bir dolaşıp gelelim dedik.
Dolaşalım bir bakalım.
Oraya yoksa Gülağaç'ta şeylerden gider artık yani. Bugün o şey
Bugün mü? Bugün artık onu aklımda taktı ya arkadaşlar. O olacak.
onu
İmkanı yok değişme gibi bir imkan.
bugün yiyeceğim yani. <laughs> Domates biber diyorum.
<laughs>
Onu da severim ya domates biber olduğunu.
Aa.
Şey patlıcan biber.
Yapayım mı sana domates biber kızartması da?
Yo şimdi şey yiyeceğim. Patlıcandan biber yufkada duracak.
Şu an eti getirin, mangalı getirin yemez arkadaşlar. Çünkü patlıcan dedi ya bugün.
Yani
<laughs> Değil mi Hasan?
bu da aynı et gibi. Etten şey yani. Ben severim onu.
Ben de çıtı salatası yaparım kendime herhalde. Dün de yaptım arkadaşlar. Belki videomu izleyenler vardır.
Bunu sever misin?
Onu da seviyorum da o kadar aşırı bir de.
Ben severim ya ben.
Patates sevmiyorum mesela sobada patatesi.
Allah Allah.
Ha, öyle değişik zevklerim var.
Ben dün çıtlığına patates de acayip sevdim. Oğlumun önü düşürecekti ama bir dakikada bitirdim.
<laughs> Biz zaten sana güvendiğimiz için öyle dürümler yapıyor Hasan.
Allah. Evet.
<laughs>
Ev buradan gözüküyor.
Evet. Ben okula her gelip gidişimde burayı sanki ilin evi gibi bir hayranlıkla bakayım ki.
Yaklaştı buradan güzel gözüküyor.
<laughs> Gerçekten.
Teras da çok güzel gözüktü. Dün gelen ablalarımız da çıktı. Burası da bir ayrı manzaraymış, güzelmiş diyor. Benim de en çok sevdiğim yer var arkadaşlar.
Zeynep ablamla abim çıktı arkadaşlar.
Terası.
O kadar sevdi ki Zeynep ablam vallahi diyor ki tüm şey köyünüzün ayağınızın altında diyor. Şemi başkanım da çıktı. O da ta kendi köyünden kendi evini bulmuştu. Değil mi Hasan?
O da sevdi diyor.
<laughs>
Ben de en çok sevdiğim şey bölüm orası oldu. Teras güzel oluyor.
Hı hı.
İnşallah orada da oturmak nasip olur.
İnşallah.
İzleyicilerimiz de gelir orada çay kahve içeriz inşallah.
Vallahi arkadaşlar buyurun, her daim kapımız açık.
Nasip olursa.
İyilikle gelen herkese gönlümüz kapımız açık.
Şimdi okula geldik arkadaşlar. Cansu hemen Ömer şey Yüksel alsın gelsin.
Al sen telefonu, benim yüksüşüm al.
Ondan sonra pazara doğru gidelim.
Daha erken aslında 20 dakika gibi bir süre var ama bugün herkes erken alıyor genelde.
Al gel bakalım.
Buraya ne yapıyorlar Hasan?
Bura futbol sahası şeyi.
Aman buram dediğiniz çok lazım ya zaten, doğru.
He bura. Bura arkadaşlar bizim köyün şeysi yapılacakmış. Gençler için halı saha böyle şey kapalı spor şeysi. Güzel şey ama hani mesela her şey bitmiş olur bence. Ondan sonra çamuru görüyorsunuz. Dünkü gelen abla da diyor. Hani burayı bir yaptırsanız yol diyor da bizim elimizde olan bir şey değil. Şöyle hani kumuna çakılan hemen olacak bir şey olsa kendimiz de yaparız ama kilitli taş olması lazım şuraya. Mesela şu yol çamur da olmaz, bir şey de olmaz. Böyle olsa aldığımız arabalar, traktörler, şeyler de sıra oluyor. Üstümüz başımız yürürsek sıkıntı oluyor. Ayakkabı alıyorum mesela yeni olsa bir günde eskiyor. Diyeceğim o. Yüksel'in okulda burası arkadaşlar. Şöyle. Ezanımız da okunuyor arkadaşlar. Size dinlentim mi? Ama kontak kapalıymış. Camımızı açalım. Allah ilahe Muhammed Resulullah.
Bu videomuzda ezana hasret kalanlara gelsin arkadaşlar. Yurt dışında çoğu yerde hani duyamıyorlar, gelemeyenler var. Onlara gelsin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ne kadar araba var. <laughs> Bitmiş bile ya da hiç gelmemişler bile değil mi?
Arkadaşlar geçemedik kalabalıktan. <laughs> Yüksele bota bakacağız arkadaşlar.
Oradan bota bakalım o zaman. Yüksel Baba'ya bota bakacağız.
Gelin.
Varsa.
Gelin.
Şöyle göre. Şu var bak canım. Da küçük biraz. Ömer anca olur herhalde.
Boğazlı olsun Hasan da karda bitti oymuş olur.
Küçücüğüm işte Ömer de dışarı çıkmaz. Ona gerek yok. Kolay gelsin usta.
Sağ ol.
Bota bakacağız da Yüksel'e bak.
Bakacağız abi.
Bak burada botlar.
Biraz daha yüksek boylu var mı şöyle birazcık?
Şu iyi bak. Ha uzun mu olsun da?
Kim olacak buna mı çocuğa mı?
Evet, çocuğum olacak.
Şu kahverengi nasıl?
Aa, şu var bak şöyle. Kaç numara giyiyor?
Onda şundan da içi iyiymiş bak. Yanında.
O da kurtlu.
27-28 değişiyor ayağı. Bir deneyim abi.
O şu tiplerden var bak onlarda. Şöyle şu tiplerden var. Ondan bir tane kaldı.
Bunun evet arkadaşlar uçağımız iniş yapmıştır.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Aynen uçak gibi yanıyor vallahi baba. Yo, what kino? Anne o.
Bunun için gittik.
Şunun da tadını bilenler bir like atsın, like.
Aşağı bayağı bir aman öyle.
Konuşacaksın avrat. Az daha çabalasan konuşacaksın avrat.
<laughs> Hasan şey kafam vardı. Hani hasta gibiyim. Şöyle bıçakla çizdim Hasan şuralarından.
He.
Şey olsun diye, patlamasın içinde diye.
Evet, iyi yapmışsın.
Hava alsın diye. 6 tane koydum. Adam başına ikişer tane. Çocuklarımız yemiyor zaten. Onların çorbası var.
İyi yapmışsın.
İsterlerse biraz da başka bir şeyler hazırlar.
Yarın da düğünümüz var, görüyorsunuz arkadaşlar.
Hadi Hasan'a getir çakmağını getir.
Ne düğünü lan?
Düğünü mü var?
Benim mi?
Yarın düğün var diyorum işte ya.
Allah iyiliğini versin. Ben de düğüne gideceğiz sanıyorum.
Ahmet patates gelirdim ben de varsa.
Yok ya, şakasına diyorum. Annemin orucuna baksana nasıl heyecanlanıyor.
Ya da başladıydım maşallah bitiriyor.
Allah Allah nasıl.
Ama.
Bu da çakmağla uğraşıyor. Yakala Ömer nasıl yapıyor? Geçen arkadaşlar almış eline. Bu yanıyor mu Cansu şey diyor.
Yanıyor herhalde.
Bak bak bak. Bak bak.
Çakmaklar hep kaldırdık arkadaşlar.
Hay yavru. <laughs>
Yüksele bu da öyledir. Allah diyor.
<laughs>
Yavru ha yavru hadi.
<laughs> Arkadaşlar bir tane sosyal medyada şey var. Onu yapıyorum. Bu da onun gibi yapmaya çalışıyor. Adam böyle canavarlar şeye dalıyor. Köpeklerini hoş kuşlar gibi yapıyor. <laughs> Öğrenmiş bu da.
Ha yavru hadi.
Sular yaptım geldim arkadaşlar ben de.
Heyecanlandı yine.
Arka taraf donmaya başlamış. Hemen donmuş. Daha hava o kadar çok dona çekmedi.
Şu ayakta donmuş açtım.
Eksi 2-3 eksi.
Hasan soğuk ama.
Ayaz ayaz.
Evet ama o kadar yani öbür seneki gibi 10-15 derece olmadı daha öyle şey.
Şart değil mi?
Daha eksi ya oynamış.
Yeni daha. Ya arkadaşlar her şey hazır, şimdi içeri alacak. Bakalım bugün akşama doğru alırız.
Yavru ha yavru ha.
Değil mi?
Ha yavru ha.
Ama havadaki gerçi salar 2-3 günde havadaki işte alıp saldım o zaman iyi olmaz.
Hava iyi olursa salarık geri ya. Sanki elimizde bir şey değil mi? Öyle mi?
Ya içeride kalacak ya da dışarıda kalacak hayvanlar.
Sen bilin de soğuk ya. İçeriye alalım.
Hani gündüz salabilin, gündüz salan güneşten akşam tıkmak zorundasın, öyle oldu mu?
Evde akşam tıkarım.
Ama geliyorlar ya, geçen sene böyle yaptık.
İşte İçeri alır.
Samanlarını verir içeriye.
Gündüzleri hava iyi olunca salar dışarıda güneşlenir.
Sağlasına evde iyi olur ama üşümez.
He, öyle derim. Bugün alacağız arkadaşlar, o zaman alalım.
Gündüz güneşlerini alsınlar. Akşam da arkadaşlar rahatlasınlar izleyicilerimiz.
Yorum yazan arkadaşlarımız da şey yapsın, hiç olmazsa rahatlasınlar. Onlar da çok şeydi.
Onlar bilmiyor düşünüyor.
Hani onlar görmediğinden bilmiyorlar.
Ne onlar biliyor. Benim için aynen.
Şey yapan bak bilen insan, bir tane ablamız yazmış, hayvana açık hava daha iyi olur. Bilen insan biliyor.
Aynen.
Açık hava daha ferah şey, böyle hastalık yapmaz. İnşallah içeri alınca hastalanmaz ama hani dışarı kadar olmaz içeri. Belki de hastalanır bir şey olur. O da bu kez innesinin hapına uğraşacak. O da iyi olmaz.
İnşallah hastalanmaz.
Aslında dışarıda güzel. Öbür sene mesela o kadar kaldıra
İki gün daha dursun kar yağmadan da.
hiçbiri hastalanmadı, şey yapmadı bak işte öbür sene.
Çok soğuk.
Bak güneş çıkıyor.
Biz de üşüyor ama.
Biz üşüyor şey, hayvanlar şey de.
Sabah hiç canım istemiyor arkadaşlar
Ha sağ olun.
Güneş çıktı bak görüyorsunuz.
çıkmayı. Hasan diyorum hadi sen git akşam vallahi <laughs> ama sağıyorum, yalnız sağıyorum akşam ben.
Ya bir şey olmuyor ki, fazla sürmüyor.
Hasan da sabah sağıyor.
Yarım saat 40 dakika anca su iki
İkisini
Sürsün ya da sürmesin ya.
tane ne.
Sonuçta yalnız gidip gitmediğimiz önemli yani.
Yine de var ya. He.
Gidiyor sonuç olarak.
Ben de gittim en sabah bir şey olmadı da birini işitmemişsin donmuş.
Sen git Hasan diyorum, ben de akşam gidim.
Durum böyle arkadaşlar. Bakalım akşama doğru havanın şeysine göre bugün ya da yarın alacağız kalan her şey hazır.
Elhamdülillah. Ne oldu? Oo. İyisin vallahi sen.
Arkadaşlar şöyle biberlerimizi de getirdi Cansu.
Evet.
Biber çok değil, bugün biber almadık.
Hasan biber satın alacağı da aldırmadım. Bunlar bir yiyelim diye.
He.
Arkadaşlar kapya biber de getirdim. Bundan da patlıcanla, bununla soğanla salata yapacağım.
He inşallah.
Şöyle mi atma? Nereye atayım?
Patlıcanın kokusu da geldi ha.
He vallahi
Koktu iyi.
Aynen.
Öyle dursun üst üste yanmasın.
Hı, iki üç de şey ya.
Güzel koktu vallahi.
Ne atayım?
Mis gibi mis.
Ha da iki at. Kendimiz gelirden bitsin bunlar.
Bunlar közlensin. Bizim de bir ufak işimiz var arkadaşlar. Şunu yıkıyorum. Niye kalkmıyor burası? Ha tamam. Ben de gelmiş.
Evet değerli dostlar. Şöyle annem sobadan çattı. Bir Gülağaca gittik geldik. Cansu'nun videosunda görebilirsiniz. Dolaştık geldik.
Pörüşmüş.
Ömer'e için gittik. Çıkardın mı? Babaannen çıkartsın. Baba çıkart diyor babaannesine.
Benim oğlum diyor da. Hadi kuzum. Hadi çek.
<laughs> Sana ne lazım annesini mi lazım?
Şuraya getirsem de soyatırım. Cansu gelmeden.
Tamam.
Tüylerini, kabuklarını ayırtırım. Böyle.
Tamam.
Bıçak getir.
Yufkamız da var ne mi? Of diyorum ya. Şimdi arkadaşlar var ya bir yiyeceğim bunu.
Eyvallah Hasan, ben de acıktım. Bir ekmeği yerik herhalde.
Esas götürürük. Bu şeyi sevenler yoruma yazsın arkadaşlar, biz de severek diye.
Vallahi ben pek severim. Bilmem onların sevdiğini sevmediğini.
Ben de işte.
Herkesin sevdiği ayrı olur ya. Bilemem yani.
Evet değerli dostlar. Annem soymaya devam ediyor.
Ben de
Cansu da şöyle çorba getirmiş, soğan getirmiş.
Sıramızda ezdim ama. Amanın nasıl bıçakları açık yine.
He.
Ben böyle konuşamıyorum.
Konuşun ya, dur bakalım, yaşın genç daha. <laughs> Kes diyor.
Gel keseceğim. Sen gel kuzum.
Soğan mı yiyeceksin Ömer?
Otur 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 aslanım otur. Gel.
Annem de daha soymaya çalışıyor. Çabalıyor.
Soy mu ben de?
Vallahi soyum iki kaldı.
Soymuş.
Bıçaksız ince bıçak olsa da hep bitirir.
Yüksel'in çorbanı al bebeğim.
Bıçak getirmeye gittim. Ondan sonra Cansu ben getiririm dedi. Öyle elinden kaldı.
Çekin çocuklarım. Bu da kötü adam bir şey. Hatta gel.
Tamam geliyorum Ömer, geliyorum.
Gel kankisi gel. Annem hayır sen de gelsin. No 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 asla asla otur. Tuya'yı veremeyiz çünkü Tuya çok zararlı.
Şimdi arkadaşlar zaman geldi tadına bakmaya. Biliyorum bunu sevenlerin canı da umacak. Siz de arkadaşlar
Hasan gözünü sen bir kaşığını al da.
zobanızı varsa arkadaşlar zobanıza siz de atın. Patlıcan biberi. İyi bir közlensin.
Ömer bu babaannenin. Babaannen çorba içecek ondan.
Ondan sonra arkadaşlar
Yüksel üzerine eğilmeden iç anneciğim.
afiyetle yiyin inşallah.
Altını sil. Dik dur. Bak Yüksel, Yüksel bana bakar mısın bebeğim? Bak Yüksel. Şöyle anneciğim. Hani gösterdim ya sana. Ana. Ben de sakladım bu ya.
Hı.
Arkadaşlar ben de şey yapmayı niyetliyorum. Kapya biberinden, patlıcandan. Sen deneyeceğim. Bir emoş yapmışım şöyle mangalın yanına da.
Ne yapacağım?
Bak bak nasıl içecek ki lan, ben bile hak edemiyorum çorbayı da. Nasıl içeceğim oğlum?
Yürü ürene de bir yuduverin.
Dur Hasan, kaldı da soyalım.
Hasan bir dakika mukayyet ol da peçeteyi de almalı.
Ya bana duracak.
Sana gel.
Hasan bir dakika mukayyet ol.
Onu bir.
Babanla bana dur.
Çağır. Bir oğlum bir oğlum.
Anne var ya Ömer.
Babama durma.
Atmaca gibisin Ömer.
Vallahi.
Ömer.
Bıçak gibi içiyorum hemen ya.
<laughs> Besmele'ni çektin mi oğlum?
Babam ne böyle?
Yüksel besmele'ni çektin bebeğim.
Cansu o şişini bana da verirler.
Ne vereyim?
Tepsinden da.
Bundan mı?
Bir yerim bir
Aman açamadım dur. Ah. Arkadaşlar.
Çorba da iyi oluyor lan.
Eyvallah.
<coughs> Ne Ömer?
Bismillahirrahmanirrahim.
Yemem Ömer, ben soğan yemem Ömer. Misafir kesin diyor ya.
Hmm.
Hasan'a yine Bir ekmekle.
Yine geliyor. <laughs>
Hasan'ın
Şöyle yakından göstereyim mi?
Dünkü izleyicimiz yazmış.
Şöyle gözüküyor mu?
Ömer kadar bir dürüm yapıldı Hasan yedi maşallah diye.
Vallahi Ömer kadar düreceğim vallahi.
Vallahi dünya yedim arkadaşlar bugün yine.
Yine ye.
Ben de anne şu kırmızı biberleri verir bana kapyaları bir deneyimeli.
İkisini sana veriyorum.
Anam
La lan şu üstüne çıkacak. <clears throat>
Allah'ım. Allah'ım böyle bana.
üstüne mi çıkacak? Estağfurullah.
Alçak. Durma oruçla. Bıçağın bana nasıl hemen yiyorsun?
Arkadaşlar çekmecelerden de alıyor. Yukarıya da çıkıyor. Artık Ömer çok tehlikeli.
Şuradan alıyor mu Cafer?
Arkadaşlar benim şeye bakın şimdi dürüme.
He, oradan da alacağım.
O biberden alacağım.
<clears throat> Sizce ben bu dürümü yiyebileceğim mi arkadaşlar?
He.
Yiyin vallahi.
Ömer otur kurban olurum otur.
<laughs> 20'yim.
Yiyin.
Affetmez asla.
<coughs> Acıktık da arkadaşlar, saat de bayağı geçti, 4:30.
Evet canım.
Ama iyi oldu.
Akşam oldu.
Tasamız gitti yani.
Hani 2-3 kere yemiyor. 2 kere yiyor günde, o da iyi oluyor yani.
İyi
Çok 3
Bundan yaptım
oldu, yok iyi.
yedin iyi olmaz yani.
güzel. Anne.
Bilmiyorum şey olarak yararlı mı zararlı mı ama normalde akşam yemeği de yemek lazım. Ama yemeyecek böyle olacak.
Ama biz bu saatte yiyor ya şimdi akşam yemeği yemek istesek saat 10'da yiyeceğim, 9'da yiyeceğim. O da iyi bir kilo yapar adamı.
<clears throat> Yani.
Löp löp löp.
Arkadaşlar ben Arda'nın yanına gidince de böyle patlıcanlı şey yapıyorlar orada. Meze. Onu çok çok getiriyor Arda.
Ondan yapacağım.
Bizim böyle bir jestimiz oluyor şey deyince.
Yengen gelirse yengene de getir Arda.
Biz de onun için gidiyoruz tabi oraya.
Babaanne bana da küçük
Aksaray'da çalıştığı yere. Orada yiyor artık. Başka yere gidiyoruz önceden. Şimdi orada yiyoruz. Arkadaşlar benim dürüm hazırlanıyor.
ben şu biber de koymaya.
Abo, hemen yanında yat.
Vallahi
Dürümün son halini çekseydin nasıl kenarlarının büküldüğünü, <laughs> dürüldüğünü.
ben onu elimde yerken görürler onu.
En keyifli an o.
Anam çalışıyor mu?
Oo, çalışmaz olur mu bir?
<laughs>
Ben çalışayım bir de.
Al oğlum ha. Şöyle olursa şurada damlasın damla.
Şunun tadını bilenler bir like atsın.
Hasan
Yo!
koca
Hasan'ın motor geldi yine arkadaşlar.
<laughs>
yine koca bana ayak geldi.
Şu biber verir anne, o bundan iyi pişmiş herhalde.
Şunu.
Ayağına düşse kırar iyi yüksel.
Oğlum şunu bana ver sana.
Sen ayaklara.
Ah.
Hı. Sen de yiyecek misin patlıcan?
Bu da aynı. Bu da aynı pişmiş.
Oo, biber de acıymış arkadaşlar.
Yüksel sana hangisinden dürüm anne?
Babaanne küçücüktü attığını.
Abo. Ama ne istiyorsun bilmiyorum. Şuradan mı istiyorsun?
Aha ondan.
Ha dur.
Adama patlıcan duruyor, o da babasına çeksin ya.
Babama dürme de bana dürdü çocuğum da.
O sever zaten.
Yine de babasına evvela dürdü.
Ne mi? Geçme, Ömer geliyor.
Ömer gelme oğlum sen gelme.
Yükselmiş serbest bırak bebeğim.
Vallahi sen karıştırma Ömer bizi.
Ekmek alacak sanırım.
Hı.
Kim attı lan?
Dilini nasıl dışına çıkarmış bak hele.
Hı.
<laughs>
Yiyecek.
Anne bu biber.
Benden düştü annem, benden düştü. İşte bak ben doğradım ya kapya biber. Bir tane patlıcan verirlersen bir deneyim bakalım nasıl olacak. Çok yapmayacağım. Sevmezsem israf etmeyeyim.
Yüksel.
Yutacağım ben o acıyı.
Severim de.
Yutacağım ben o acıyı.
Mangalda gibi iyi olmaz belki.
Babaanne biber koymadın değil mi?
Koyma, koyma.
Acı.
Arkadaşlar yazın Filiz abla buradayken mangala gittiydik.
Acı diye.
O gün de ben hastaydım. Patlıcan da bunlar yaptılar. O daha içimde duruyor.
Ha.
Ettikleri aklımda değil ama bu patlıcan daha duruyordu aklımda.
Dürümün bana birden gittiydin hatırlarım, hiç unutmam.
Yiyemedim de hastalıkta.
Affetmedim, yedim onu.
Sen yedin ama ben yiyemem.
Evet.
Aklımdaydı.
Hasan da arabada hasta yattı arkadaşlar. Gittik, yazık çok kötü oldu.
Onun yerine yiyeyim bari.
Şunları da oraya atayım. Sinimizden gitsin pasa. Hı, peçete temiz zaten. Bir elimin şeyini aldırdım.
Yarın acı biber de alalım.
Biberler pek mi acı? Hep mi acı?
Ne bileyim, görmedim acısını. Bunlar da ha.
Alacak mı? Cansu var diye çıkmadım mı?
Ya çekil.
Bunlar bağır, onlar bağır. Şu büyükleri.
Benim yanıma tükürme.
Var mı yükseleyim? Ne bileyim?
Patlıcanın kilosu burada arkadaşlar 15 lira.
Biberi bağırır diyeyim o biber. Büyük biberler acı ya.
He. Biber de aldırmadım çünkü hayır Ömer yapmaz mısın?
Yapma. Yazık cici. Ha abin cici.
Ama biliyorsun abi de.
Hiç psikolojisi normal değil Ömer'in.
Mama.
Aman. Nasıl acı?
Acı değil mi? Acı olmadı mı tadı olmaz abi.
Ben dayanamam bu kadar acıya. Bir tane de soğan doğrayacağım. Are.
Vallahi acı yediriyor arkadaşlar.
Seninki salatası oluyor. Bizimki de dürülmesi.
Ben hep salata tarzı seviyorum arkadaşlar. Çıtıl salatası, patates salatası, bu da patlıcan salatası.
Atacak. Ben de çoban salatasını severim.
Buna emoş sarımsak neyim de eziyor içine.
Hı.
Dün aklımdaydı arkadaşlar, onu bugün yerine getirdik.
Salatası.
Ha?
Fırında öldürüyorlar, onu da yıkıyorlar salata öyle.
He. Vallahi düşecek girer onu evladım sen. Bak çok ciddiyim Ömer.
Yapma be.
Yeter artık.
Vallahi öyle düşürsen öyle.
Hiçbir şey de yemedin kılıklı. Yüksel çorba verir mi annem ben sana buradan?
Anne ben susadım.
Otur ekmek gele gele otur bravo.
Susadım hadi.
Otur gel.
Ölüyorum.
Dur gidiyorum bekle.
Acı mı geldi?
Yo yo susamış.
Ha, susamış mı?
Acitasyon yapıyor annesine.
Hı.
İyi. Değil mi Yüksüş?
Çok susadım.
Hemen geliyorum hemen. Saniyelerimi almaz.
Baba şuna bir şey söyle. Orada geçecek sonra her şeyi karıştıracak orada.
Yok yok. Kaç kaç. Otur. Yanına otur, annen karnına doğru otur. Sen otur hele be.
Bir kez de oradan çıkar gelir. Uy, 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 uy.
Geldi yine.
Vallahi yemem.
Aynı şey batak olur ya, bir yerden batar bir yerden uyanacak.
Acı ekmek anne yok bile aşırı oldum.
Önce abi sonra sen. Abin içmez biraz huylu. Yüksüşüm. Sen ağzındakini yut hem de Ömer'im.
Sana
Anne uç geçirttirme.
Ne ya?
o sallama.
Ne yiyorsun? Yeni mi getireyim ona? Dişlerim değil mi annem çürür.
Vallahi ben bir ekmeği götürdüm arkadaşlar.
Ben daha yiyeceğim.
Bir.
Salata yaptım ya ben. Çorbanın kaşığını içine koyma anneciğim. Da ben tuz atayım. Şu biberlerini almak istiyorum içinden geri.
Biber mi? Dur bakalım. Ben peçete yok.
Sen kalkamadın.
Şu biraz şey yaptım.
Dur bakayım. Patlıcanımızın da suyu meşhur arkadaşlar. Bol sulu patlıcanımız.
Evet, suyu çok olmasa aslında iyi oluyor da.
Ömer vurma anneciğim. Bu da benim salatam.
Kırılır o. Kırılır mu yüzüne değil.
Alayım mı elinden? Öldürürüm çocuğu.
Öyle değil mi? Dur düşeceksiniz. Şimdi düşeceksiniz. Bırakın bir bırakın. Bana bırakır mısınız? Gidiyor.
Harbiden o şey.
Ses gelecek yerlere yapmaya çalışıyor ya. Ne kadar seviyor Ömer yüksek sesi.
Sen var kıracak yer arıyorsun vallahi Ömer.
Ha.
<laughs>
Azar demişler.
Ya yine diyor.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir de ben diyeyim bakalım. Yufkamı açayım.
Acayip tatlı oldu.
Ha, Yüksel de seviyor ha.
Mama. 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 Mama.
Aman oğlum de pek acı.
Mama. Oh, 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 oh,
Vallahi acayip acı olmuş.
Ben dayanamam o kadar acıya ya.
Güzel de gitti.
Siz vallahi dayanıyorsunuz ha.
Esas mı? Yaktı beni ama. <laughs>
<laughs>
Annen yana gidiyorum. Ben anlat durum durum geliyorum.
Ama güzeldi yani.
Bir daha durum ben sana.
Yok ne ütü?
Gerçi bir ekmek yedim maşallah.
He, işte. Az da sarı. Hı. Çorbamı da bitirin de hiç israf olmasın.
Ömer gel çorba vereyim sana da. Kuru ekmek yiyor. Burada çorbası var, şey var.
Bir şey deyin ya. Bir daha aç.
İçine alsın Yüksel.
Sevdin mi Yüksel sen de?
Yüksel'im alsın, ben sana yeni getireceğim. Bir yudum daha iç, kardeşine ver oğlum. Hadi.
Hı? İçiyorum ama.
Hele sonraki gelen biber yaktı beni.
Benimkinde de var.
<laughs>
<clears throat> Bunda da var bak.
İyi olur ya acı. Acı olmadı mı daha da olmaz.
Neye baktın?
Şu ona bak.
Hı.
Videoya mı baktın?
He kes sen diyor.
Videomuz son gaz devam ediyor. Benim dürümümde.
İyi karnını doyursan anne ya. Ekmekten utanır mı?
Ha. Sen bir dilimi yutamadın.
O da arkada. Ömer de kameranın arkaya geçmiş arkadaşlar el sallıyor arka taraftan. <clears throat>
Bak ikinci kuru.
Demem deme. Hayır.
Ha.
<laughs> Ne diyor ki?
Ha.
Hay diyor.
Buradan yap, buradan. Buraya gel de buradan. Değil mi? Nereye çeviriyorum? Buraya getir.
Bay bay mı diyor ya, ne diyorsun?
Bay bay değil mi? <laughs>
Ha diyor.
Dur. Öyle yapılmaz bak. Abim de ben abim için.
Bak hele o da bir şeyin içinde ağzını koy.
Yap şimdi. Hayır yap. Yap şimdi. Nereye koyayım? Tamam koyuyorum hadi yap.
Bak nasıl?
Hayır yap. Yap bay bay yap hadi. Hadi koydum hadi.
Onu artık yapmasın sen. Geç.
Onu koruyor ya. Koymam koymam.
Şu şeyi köpeğe şey yapacaksın.
Oyuncak mı?
Köpeğe
Yok yok olmaz.
Yukarı kalmış. Niye öyle olunca kalmış?
Koydum hadi.
Tabanı kaldı ondan mı?
Çekiyor sen çekiyor.
Ömer ala.
Araba, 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 araba.
He he.
Yüksele böyle alka alka diyor.
Aha.
<laughs> Bunlar birbirine uygun arkadaşlar.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Değerli dostlar akşam oldu. İneğimizi falan sağdık Cansu'yla. Buzağı doyurduk. Ondan sonra köpeklerimizi doyurduk. Şöyle oturduk. Ondan sonra Ayhangil'i aramışlar. Elmas abla.
Gel Ömer.
Oraya doğru gideceğiz.
Gel.
Bir dolaşıp geleceğiz.
Anneciğim bir dur. Bir gelsin anneciğim bu yanına.
Normalde arabanı hem koyduyduk içeri. Evdeydik ama kendi oturan da kaçtım görüşmek üzere. O zaman bugünlük de arkadaşlar bu videomuz böyle olsun.
Gel.
Videomuza like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun.
Hadi Ömer ki onu mu giydireceksin?
Sağlıkla kalın. Kocuğumuzu yapalım şöyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Haydi hayırlı akşamlar olsun. Kalın sağlığına seyircilerim.
Hoşça kalın canlar.